Roblox, Roblox.
Ama şimdi size eşsiz bir fırsat sunmak istiyorum. Buff Game, Buff, Minecraft hesapları gibi ödüller kazanmanızı sağlayan 4 milyondan fazla kullanıcısı olan bir uygulamadır. Ücretsiz Robux, Google Play için hediye kartları. Diğer şeylerin yanı sıra Minecraft gibi en sevdiğiniz oyunları oynarken, Efsaneler Ligi, Valorant veya Roblox uygulamayı ücretsiz olarak indirmeniz ve oynarken açık bırakmanız yeterlidir. Bu şekilde muhteşem ödüller kazanacaksınız. Evet, kelimenin tam anlamıyla bu kadar kolay. Ve en iyi yanı, kaynak tüketmemesi veya sistemi yavaşlatmaması, sadece açık bırakmanız ve oyunlarınızı etkilememesidir. Ayrıca uygulamayı hemen indirip zaten indirdim artı uygulamadaki kullanıcı adınız şeklinde yorum yaparsanız Buff size uygulamada 30 puan ve 10 premium hesap kazandıracaktır. Peki ne bekliyorsun? Buff'ı hemen indirin ve para kazanmaya başlayın.